Arkadaşlar ben Samet.
Ben Muhammed.
Bugün sizinle ekipmanlar videosunu yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ekipmanlarımız önünde. Bu ViaT 17 tableti açılışını yaptık.
Evet.
Açacağız, daha var. Bu Vodafone 820 mi ne onun telefonu. Şarj makinesi bu. Deneyelim hemen.
Ay, bir de kayıyor.
Bir dakika. Heh. Böyle açılıyor arkadaşlar. Şarj makinesi Allah. USB'si var.
Kırdım. Evet, kır onu.
Ben de giderse.
Bir dakika arkadaşlar, şu kapıyı kapatayım hemen.
USB'si var şöyle gördüğünüz gibi. Ben tanıttım. Muhammed tanıtsın şimdi.
Geldim. Evet arkadaşlar, burada Samsung Galaxy Grand Neo var.
Grand Neo.
Burada gördüğünüz gibi telefonu var.
Kılıfıyla beraber.
Kılıfıyla beraber. Kılıfını şu tip yapıp film, sinema, istediğiniz gibi şeyler izleyebilirsiniz.
Tableti yanında.
Evet, tablet yanında hediye verildi arkadaşlar.
Arkadaş şu ViaT 17 700 lira.
Gördüğünüz gibi burada şarj aleti var.
Grand Neo'nun.
Grand Neo'nun. Burada USB var.
Evet. Bu da özellikleri filan, tamam.
Bunda özellikleri yazıyor.
Şimdi sıra bende değil mi?
Evet, sıra sana.
Bir dakika arkadaşlar. Ha, evet doğru.
Evet, öyle.
Allah de bu doğru değil.
Şimdi şunu da kaldıralım.
Bir dakika onu ben kaldıracağım.
Şunu kaldır.
Onu oraya koyma. Bunları böyle koy.
Tamam, öyle kalsın.
Şimdi arkadaşlar nerede o?
Bu mu?
Heh, kamera. Arkadaşlar Pratika Lux Media'dan geldim. 84.03. Kardeşim geldi.
Evet Furkan.
Geçebilirsin oraya. Kapıyı kapatır mısın?
Oraya geç. Kapıyı kapatıyorum hemen.
8.0 megabayt.
Burada da gördüğünüz gibi kılıfı var. Şöyle göstereyim.
Şöyle ben açılıyor. Bir dakika.
Böyle açılıyor şöyle.
Özellikleri neymiş? Kamerası var. PvP, av, TV, TV'si var arkadaşlar. İzleyebiliyorsunuz. Böyle Photoshop falan var. Hemen biz normalimize alalım onu. Öyle arkadaşlar.
Burada gördüğünüz sıra bende.
Muhammed sen bu kılıf Muhammed tanıtsın bir tane.
Tamam. Şimdi burada gördüğünüz gibi MP3 çalar var arkadaşlar. MP3 çalar gördüğünüz gibi mavi. Şurada USB girişi var. Şuradan. Şuraya şey.
İçinde USB girişi.
Evet.
Hemen çıkaralım.
İçinde USB'sini çıkar Samet.
Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar videolar üst üste geliyor, açılış filan. Neden derseniz bugün canımız çıktı.
Evet. USB kablosu bugün canımız çıktı yatamadılar.
Saat 1'den başladık, şu an 5 tane video çekmişiz biliyor musunuz?
Evet.
Montaj filan.
Şu an böyle.
Bir saatlik video çektik.
Gördüğünüz gibi mavi. Şurada play tuşu var.
Bir dakika.
Şurada başlatma var. Şurada geri kalma var.
Bir saatlik video çektik. Böldük, 5 dakikalık video oldu. Hani o kadar saçmaladık.
Evet.
Başım ağrıyor şu an.
O kadar saçma oldu.
Sizi üzmeyeyim ben.
Sıra Samet'te, ben şunları toplayayım.
Evet, sen de bende mi?
Evet.
Arkadaşlar şu telefon var. Samsung neymiş bir bakalım.
Evet.
Bir dakika kapatayım. Allah! Kapat, iptal iptal. Arkadaşımı aradım.
Yanlışlıkla. Özür dileriz arkadaşlar.
Ne oluyor lan? Nasıl kapanıyordu Binali, hatırlıyor musun?
Kapat.
Ya arkadaşlar Samsung telefonu işte öyle. Yani bu kadar.
Evet.
Samsung tuşlu telefonu. Yani böyle güzel.
Şimdi
İçinde oyunlar var, istediğim FIFA falan var.
evet.
Onu oynarız sonra. Sıra Muhammed'de.
Şimdi sıra bende şu an.
Orayı gösterme.
Gördünüz.
Ora bozuldu.
Burayı göstermiyorum. Gördüğünüz gibi burada konsol var. Konsol.
Oyun konsolu.
Şöyle göster oyun konsolu. İstediğiniz PES, Minecraft falan oynayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, yani bu
Adı da Hadron'muş. Böyle bildiğiniz gibi bu tuşlar var. Bu arkadaş PES oynarken bir gol yemiş. Bunu bir koydu böyle. Bu şekil kablolar böyle.
<laughs>
Yani son hali bu.
sinirden vurdum yere. Yani son bir video daha çektik. Video olmadı. Ondan da hızlıca vurdum. Bir teli kaldı. Sıra bende mi?
Evet, sıra sende.
Arkadaşlar bu kulaklığı babam bana verdi de ne yaptın oğlum buna lan? Ha. Hediye verdi. Baksana.
Bakıyorum hemen.
Şöyle takılıyor arkadaşlar.
Ha, kimse değilmiş.
Mesela şimdi takalım yuvarlak.
Kapat.
Yuvarlağı takıyoruz.
Biraz hızlı olalım.
Evet. Müzikler neredeymiş bakalım.
Şuna şöyle MP3'lerimizi koyalım. Şunu açalım.
Sen binersen tanıt.
Şimdi burada gördüğünüz gibi 32 GB'lık Tandem Flash Tandem Flash bellekler var.
Tandem. Tandem.
2 tane. Gördüğünüz gibi. 32 GB'lık.
Şey geldi hediye.
Hediye geldi bize. YouTube hediye verdi. 2 tane.
YouTube değil. YouTube değil.
Kim verdi ya?
Tandem fabrikası gönderdi.
Evet, Tandem gönderdi. Burada şey var. Sitesi var. Onu vermeyeceğiz. Burada sıra sende Samet.
Arkadaşlar kulaklık çalışıyor. Ben az önce şarkı dinliyordum.
Evet, şu an dinledi.
Şu an koyalım. Şimdi 3 tane şey kaldı. Ben kulaklıkları yok yapmayayım. Arkadaşlar bu Casper BT17'nin en başta tanıttığım tabletin. Şöyle açıyoruz, takıyorsunuz filan. Evet öyle. Arkadaşlar bir uyarım var mesela.
Bu telefondan aldınız ya Samsung Grand Neon'u. Casper'ın şeyini buna takmayın. Neden derseniz ben denedim. Annemin telefonu bu. Yani annemin de benim oldu. Kafayı yedi. Kendi kendine birini arıyor, şarkı çalıyor, internete giriyor, YouTube yazıyor kendi kendine. Böyle kafayı yedi, biz kapattık açtık.
Kafa yedi. Evet, kapattık açtık.
Böyle düzeldi yani, korktuk.
Güzeldi. Şimdi ben size Casper V17'nin, evet T17 şey standı var burada.
T17'nin.
Böyle tableti takıp böyle istediğiniz film, istediğinizi izleyebiliyorsunuz. Sonra bunu içine koyup böyle.
Şöyle arkadaşlar, şöyle koyuyorsunuz, izliyorsunuz.
Evet, aynı şekil bu. Sadece tableti gösteremiyoruz çünkü onunla arkadaşımız kameraman çekim yapıyor.
Şimdi iki tane kulaklık kaldı. Ben beyazı aldım.
Beyaz mı aldın?
Hayır, ben beyazı aldım.
Tamam, beyaz al.
Arkadaşlar ilk ben bir göstereyim. Oo, uzunmuş bak. Bina bunu kim verdi bize? Kim gönderdi?
Onu kim gönderdi ya? Tablet.
YouTube değil. YouTube değil. Tabletin yanında mı verdiler mi?
Benim bir arkadaşım gönderdi de bunu. Adını tam hatırlamıyorum da.
Arkadaşlar Wolf Team seven varsa videoyu beğenmeyi unutmayın. Video Wolf Team çekeceğiz.
Evet, çünkü Wolf da gelecek. Evet.
Şimdi diyorlar ki YouTuber'lar Wolf Team'i sevmiyor. Böyle Minecraft.tv.com, Burak oyunda. Binay şunu açar mısın?
Samet içi.
Ben geliyorum bir dakika. Binay sen yap ikisini de.
Ben tanıtarım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kulaklık gitti. Samet arkadaşlarım. Şu an Samet'e kızıyor. Geldi mi?
Geldim.
Geldi. Biraz fırça yedi.
Evet. <laughs>
Gördüğünüz gibi beyaz.
Böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.
Kapat.